Merhaba arkadaşlar, mefisworld'a hoş geldiniz. Yapmış olduğum lollipop toplarımı sizlerle paylaşmak istedim. Tarifimi videonun açıklama kısmına yükledim. Oradan bakabilirsiniz. Bu arada pandispanyamı ben daha önceden yapmıştım. Buzluktaydı. Buzluktan çıkardıktan sonra blenderdan geçirdim ve krema eşliğinde yoğurmaya başladım. Bu şekilde e, sizin de yapmış olduğunuz kekleriniz falan varsa, yani fazlalık, onları tabii ki buzluğa koyuyorsunuzdur eminim. İşte buzluktan çıkartıp bu şekilde yapabiliyorsunuz lollipop toplarını. Tabii ben e, üzerine çikolata da ilave ettim ama e, bitter çikolatası kullandım. Çikolatayı buharda eritip öyle döküyorum içine. Arzu eden olursa beyaz çikolata da kullanabilir içine, sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Hatta fındık, ceviz de karıştırabilirsiniz çekilmiş. Yani öyle de güzel oluyor. Ben birkaç kez fındıklı ve cevizli de yapmıştım, güzeldi. Toplarımı yuvarladıktan sonra hepsini, bu arada toplarımın bir tanesi yirmi beş veya yirmi altı gram geliyor. Karar, hani göz kararı yapıyorum. Bir sefer merak ettim, tartayım dedim. Hatta hiç üşenmeden otuz altı tane topumu bir sefer tarttım. Ve hepsi de yirmi beş ve yirmi altı çıktı. Ama şu son görmüş olduğunuz top bayağı bir büyük. <laughs> Sonluk olduğu için dedim ikiye bölmeyeyim, hadi bir tane olsun, o da öyle olsun falan. Onu da kızım çok istediği için onun için özel yaptım ona. Bu arada beyaz çikolata erittim. Çubuklara batırıp topların içine koyacağım onları. Ve hepsine bu şekilde taktıktan sonra çubukları bir saat kadar falan buzdolabında bekletiyorum. Ama arzu eden olursa yarım saat de bekletebilirsiniz. Ya da bir saat de bekletebilirsiniz. Sonra hatta bazen hani fazla da bekletebiliyoruz. Yani sonuçta ben bir sefer iki üç saat bekletmiştim herhalde. E, hepsi, bu işlemin hepsi bittikten sonra dekor aşamasına geçiyorum. Bu arada dekorlarını falan yapıyorum. Bu sefer çiçeklerle bir süsleme yapmak istedim. Çiçekli olsun dedim görünümü. Çiçekli ve ışıklı. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi e, hepsini bitirdikten sonra streç folyoya sarıp buzdolabına bırakıyorum. Bir saat bekletiyorum. Ve buzdolabından alıp tekrar ganajını başlıyorum. Çikolatanın, çikolata sosunun içine batırıp çeviriyorum. Çıkardıktan sonra hafif böyle sallamanız yeterli geliyor. Hani e, çikolatası tekrar akmasın diye. Ben e, topları <laughs> tepsiye yatıracağım için Lollipopların altına böyle e, bazen şey takıyorum. Hani eğer dik koyduğumda hemen akmasın, e, çubukları kirlenmesin falan diye koruyucu da kullanıyorum. Ama onu göstermek isterdim size, yalnız kalmamış bende. Ondan dolayı gösteremiyorum, kusura bakmayın. Ama en azından anlatmak istedim, hatta paylaşmak istedim sizle. Bunları yaptıktan sonra ben daha sonra e, üzerine beyazların sprey sıkıyorum. Beyaz parlatıcı, özel e, kekler için olan bir şey bu. Geri kalan beyaz e, çikolatamı da renklendiriyorum. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ben pembe kullandım. Pembe ve beyaz yapmak istedim. Daha sonra bunların hepsi bittikten sonra iki saat kadar falan e, dolapta bıraktım. Ama tabii ki e, parlatıcılarını falan sıktım. Üzerine küçük küçük boncuklar serpiştirdim. Ve ondan sonra tabii ki dolaba koydum. O şekilde de beklettim. Fazla bekletmedim ama ben bu sefer galiba bir on beş yirmi dakika falan bekletmiştim. Çünkü ben bunu arkadaşım için yapmıştım. Vermem gerekiyordu kendisine. Onun için bir on beş yirmi dakika beklettim buzdolabında. Çıkardım ve tepsiye yapmış olduğum dekorlu tepsime yerleştirdim. Görünümü çok harikaydı. Ben çok beğendim. Arkadaşım çok beğendi. <laughs> Tavsiye ederim. Çocuklar için de çok güzel oluyor ayrıca. Hem eğlenceli oluyor. Hatta kızım geldi bir ara bana yardım etti. Zaten onun yaptıkları da belli. <laughs> Biraz böyle dipleri açık kalmış ama ben onları kapatmadım. Çünkü onları çocuklara verdim. Çünkü fazla yapıyorum yapmışken. Bayağı bir çıkıyor. Bir otuz altı tane falan bu sefer herhalde. Evet, otuz altı, kırk iki tane yapmıştım. Tam kırk iki tane toplarım vardı. Ee, ya deneyeniniz olursa mesaj yazarsanız çok sevinirim. <laughs> Tavsiyeleriniz ya da hani böyle yapsaydınız daha güzel olurdu. O şekilde de yazabilirsiniz. Sevinirim mutlaka. Evet, arada sırada gördüğünüz gibi orada da mesela çift yapıyorum. Düşmüyor. Kesinlikle gerçekten bu toplar kesinlikle düşmüyor yani. Benim yaptıklarım, en azından benim yaptıklarım <laughs> düşmüyor.
Bu da hazırlamış olduğum tepsimde. Onu bir şöyle bir araya geçiş yapayım dedim. <laughs> Toplarım falan kuruduktan sonra işte dediğim gibi parlatıcılarını üzerine sıkıyorum. Ama tabii ki önce işte boncuklarını falan atıyorum. Parlatıcılarını sıkıyorum. Ya da tam tersini yapıyorum falan. Dolapta da bekledikten sonra bu şekilde alıp tepsisine koyuyorum. Ve harika bir sunum oluyor bence. Doğum günlerinde kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza hediye. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.